Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızı Aksa Tufanını iyi okumak gerekir konu başlığıyla sizlere arz etmek istiyoruz. Öncelikli olarak biraz önce Siyonist İsrail'in Eşşarki ve Cebeliye mülteci kamplarına yaptığı saldırılardan dolayı hayatlarını kaybeden masum sivil Filistinlilere Allah'tan rahmet, yaralılara da sağlık ve afiyetler diliyoruz. Değerli basın mensupları, Başbakan Binyamin Netanyahu liderliğinde aralarında seçime dini Siyonizm ile birlikte ortak listeyle girip on dört milletvekili çıkaran ve Filistinlere yönelik ırkçı ve ayrımcı söylemleriyle tanınan Yahudi Gücü Partisi lideri Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'in de yer aldığı koalisyon hükümeti tarafından işgal altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te yasa dışı Yahudi yerleşim birimlerinin genişletilmesi, daha önceden Filistin seçimlerinin engellenmesi, Gazze Şeridi, Batı Şeria ve Gazze Şeridi'ne yapılan tek yönlü saldırı politikalarına göz attığımızda Hamas tarafından başlatılan Kudüs Fırtınası Harekatı'nın İsrail zulmüne ve hak ihlallerine karşı ortaya konulan meşru müdafaa hakkı olduğunu altını çizerek ifade etmek isteriz. Bir daha tekrarlamak gerekirse Hamas tarafından başlatılan harekatın İsrail zulmüne ve hak ihlallerine karşı ortaya konulan meşru müdafaa hakkı olduğunu ifade edebiliriz. Hamas aslında <clears throat> bir terör hareketi olarak lanse edilmeye çalışılsa da dünya kamuoyu tarafından asıl işgal topraklarını işgal güçlerinden kurtarmak için başlatmış olduğu bir hareket olduğunu ifade etmek istiyoruz.
Siyonist İsrail'in işgal altında tuttuğu topraklarda yaşayan Filistinlere yönelik uygulamakta olduğu şiddet, gayri insani uygulamalar, ırk ayrımcılığı politikaları ve Mescid-i Aksa ve El Halil'deki Harem-i İbrahim Camisi başta olmak üzere inanç özgürlüğünü ortadan kaldırmayı amaçlayan ve kutsal mekanları hedef alan baskı ve zulüm politikaları karşısında suskun kalan ve hiçbir tepki ortaya koyamayan uluslararası toplum ve kuruluşların da sorumlulukları elbette ki sorgulanması gerekmektedir. Netanyahu hükümetinin büyük tartışmalara neden olan akla yatkınlık adı verilen yasa tasarısı ile yargının yürütme üzerindeki etkisini tamamen ortadan kaldırmaya ve hükümete geniş serbestlik alanı oluşturmayı hedefleyen yargı reformunun yasa tasarısından birisini Knesset'ten geçirmesi üzerine koalisyon hükümetine karşı büyük tepki ve protesto gösterileri hızla yayılırken özellikle Filistinlere yönelik baskıcı ve saldırgan tutumlarını arttırması ister istemez Hamas'ın Aksa tufanı ile meşru müdafaa hakkını kullanarak harekat başlatmasını zorunlu kılmıştır. Hamas, Aksa Tufanı Harekatı'nın Doğu Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya yönelik ihlallere cevap niteliğinde olduğunu ifade etmesi üzerinde durulması gereken önemli bir noktadır. Yom Kipur gibi dini bayramlar vesilesiyle Yahudilerin ağlama duvarında dua etmeleri öncesinde İsrail güçleri eşliğinde Mescid-i Aksa'yı basmayı bir gelenek haline getirmeleri de bu harekatın başlamasındaki önemli unsurların başında yer almaktadır. Aksa tufanını olgunlaştıran koşullar sadece Harem-i Şerif'te Filistinlerin maruz kaldıklarını söyledikleri zorbalıklardan ibaret değildir. Gazze'nin açık hapishaneden farksız durumu, Batı Şeria'daki yasa dışı işgalin her geçen gün genişletilmesi, Filistinlere hayatı dar eden yerleşimci şiddeti, Doğu Kudüs'te bitmeyen baskılar ve Filistinlilerin sıklıkla kayıplar vermesi bu olgunlaşmada tetikleyici iç faktörler olarak sınırlandırılabilir, sıralanabilir. Sadece Batı Şeria'da Ocak'tan bu yana yüz yetmiş iki Filistinlinin işgal güçleri tarafından katledilmesi bu harekatın başlamasını zorunlu kılmıştır. Şunu da ifade edecek olursak, Gazze şeridinin dörtte üçü bin dokuz yüz kırk sekiz Yafa ve Hayfa gibi sahil şehirlerinden sürülmüş Filistinler ve onların çocuklarından oluşuyor olduğunu da İfade etmekte zaruret görüyoruz. Siyonist İsrail'in Filistinlere yönelik baskıcı tutumu, yeni yerleşim alanları oluşturma yoluna gitmesi, kutsal mekanları hedef alması bu harekatı tetiklemiştir. İsrail'in şiddeti önceleyen politikaları ne yazık ki sadece işgal altındaki topraklarda değil, Orta Doğu'nun barış ve istikrarı üzerinde de ağır bir tehdit olarak çökmeye devam etmektedir. Aksa Tufanı bin dokuz yüz yetmiş üç Yom Kipur Savaşı'nı çağrıştırır niteliktedir. Mısır o dönemde ağır kayıplar vermesine rağmen bu savaş sırasında aşılması güç kabul edilen